Nankör! Ciğeri beş para etmez bir serseri olduğu halde kızımı verdim. Şunlara bakın hele! Daha dün açlıktan nefesleri kokuyordu. Sayemde karınları doydu. Gözünüze dizinize dursun! Bunu mu yapacaktı bize? Puh!
Boşuna konuşuyorsunuz Zülfikar Bey. Bunlarda laf anlayacak surat var mı? Çöplükten aldınız, çöplüğe atın hepsini.
Ha, şimdi yaktım seni Sülo, şimdi yaktım bak ha!
Hadi oyna oyna.
<laughs> Allah! Kim ulan o? Ha?
Vay Mustafa!
Neredesin be Mustafa? Çok özledik seni be!
Ne haber lan?
<laughs> İyi.
Bizi unuttun zannettik. Neredeydin onca zaman?
Papucumun içinde.
Bugün nikahım var diye duyduk.
Sahi var. Nikahım vardı değil mi? Boş verin nikahı falan. Hadi gidip kafaları çekelim.
Bana bak, gene emanet kalmayalım ha!
Mangırın var mı?
Oo, bok gibi mangır var.
Dur bakayım. Oho!
Oo, of be!
Mangır gani! Allah be! <laughs> Esmerim biçim biçim, ölürem esmer için. Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için. Ay ay, hele loy loy loy, kibar yarim esmerim.
Gece yarısı oldu. Bundan sonra gelmez artık.
Kızım akşamdan beri yedin bitirdin kendini, yeter!
Hey Allah be! Hey Allah be!
Aman yavrum, aman Mustafa'm, ne olur sus!
Bizi el aleme rezil etme oğlum.
Apartmandan kovarlar hepimizi!
Hiç değilse bizi düşün abi.
Ee yeter be! Hey! Beni esir yerine koyanın!
Mustafa!
Dur Hülya! Demek sendin.
Bendim ya, ne olacak?
Aman oğlum, sus evladım!
Siz onun kusuruna bakmayın beyefendi, biraz fazla kaçırmış da.
Siz büyüğüsünüz, elinizi öpsün de affedin.
Ee, çekilin be! Serseri ruhlu herif! Bitin kanlanınca kendini bir şey mi sandın? Daha dün kıçı yamalı pantolonla sürtüyordun sokaklarda! Sayemde sırtın elbise, cebin para gördü! Boynuna kravat taktım! Adam ettim seni, adam!
Kes artık gebeş! Ne bu be? Esir mi düştük elinize? Sen değil, senin feriştahın beni adam edemez. Benim adamlığım bana yeter, tamam mı? Al adamlığını. Elbiselerini de al.
Küstah!
Gömleğini de! Elbiseyle kravattan adamlık ancak sizinkiler kadar olur. Adamlık insanın yüreğindedir.
Mustafa! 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 Ne olur bırakma beni, sensiz ölürüm Mustafa!
Babanda bok gibi para var, sana yeni Belmondo bulur.
Bırakma beni! Bırakma Mustafa, gitme Mustafa!
Benden önce geçen oldu mu?
Kimse geçmedi.
İyi, koşuyu kazandım demektir. Altın madalya benim.